Herkese selam, ben KETINA. Sizlerle bugün Battlefield 1'deki Mondragon keskin nişancı sıhhiye silahını tanıtacağım arkadaşlar. Bu silah yüksek hasar potansiyeli ile dikkat çekiyor. 3-4 atışta düşmanı etkisiz hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dengeli geri tepmesi özellikle tekli atış modunda nişan almayı oldukça kolaylaştırıyor. 10 mermilik şarjörü sayesinde stratejik yeniden doldurma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Silahın özellikleriyle uyumlu bir yapı kurarak daha verimli kullanım sağlamak için 1.25 ya da 1.5 optik tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Dengeleyici namlu ile dikey geri tepme kontrolü yapabilirsiniz. Ayrıca hızlı şarjör aksesuarı ile daha hızlı mermi değişimi yaparak avantaj sağlayabilirsiniz. İsterseniz şimdi oyun modunda bu silahı deneyelim arkadaşlar. Herkes burada zaten. Sakin beyler. Çok güzel. Çok güzel. Hayır hayır. Hadi bak çok güzel görüyorsunuz. En güzel, en güzel keskin nişancı bana sorarsınız. Ama sıhhiye olarak, sıhhiye olarak. Sıhhiye olarak en güzel hem keskin nişancı hem de sıhhiye. Ne yapacaksınız? Geldiniz buraya. Bunu aldınız. Bir de 4'te sıhhiye sandığı var. Sandık diyorum. Sıhhiye kamuflaj var. Onu alacaksınız arkadaşlar bak. Bak bak buradayım bak. Çık çık bak bak. Bak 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 bana bak. Hadi. Bayağı da iyi geldik. Bak bayağı da iyi geldik. Sıhhiyenin verdiği o nimetlerden yararlanalım. Bak iyi giriyoruz, iyi giriyoruz. Bu takım güzel gibi bizim takım. Şimdilik. Ölmeyin. Ölmeyin. Neredeler ona bakın. Neredeler ona bakın öncelikle. Üste gitmemiz lazım. Bu adam buradan geldi. Gelsin. Gelsin. Sıkıntı yok. Gelsin. Güzel. Güzel.
Lan nasıl? Güzel. Ah be. Bayağı da iyi geldik. Onu da söylemek istiyorum. Bak, Mondragon keskin nişancı en iyi keskin nişancı sıhhiye silahı. Bakın arkadaşlar, şunu söylemek istiyordum. Bandaj çantası. Bandaj çantasını alın. Ve Mondragon'da keyfinize bakın arkadaşlar. Ya oy. Kalk. Haydi. Adam oraya yatmış da.
We are losing objective butter.
Adam oraya yatmış da şey yapıyor. Bize vuruyor güya. Ben ona soracağım ama. Mondragon mükemmel mükemmel. Yani başka bir şey diyemem.
We have taken objective butter.
Unutmadan söyleyelim. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Ya adamın önüne niye yatıyorsun ki adamın önüne?
Hier! Erste Hilfe für dich!
We have taken objective Charlie.
Du bist verletzt, ich sehe mir das an.
At yavrum at at. Bak onlar zıplayacak. Çık yavrum sen de çık. Utanma. Hadi canım. Yakala onu.
Granate ist raus, zu!
Allah belanı vermesin. Sen nereden gördün bizi? Çok güzel arkaladık hadi beyler. Haydi be. Bak. Çok güzel de arkalamıştık. Bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.